Herkese merhaba, ben Proaktif Koç. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, beklediğimiz gün tam olarak yaklaşıyor. Yarın Milli Savunma Üniversitesi sınavımız var sevgili arkadaşlarım. Bu video size bir başarı dileme videosu ve size ipuçları barındıran bir video. İlk olarak hayali askerlik olan öğrencilerime seslenmek istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, bu zamana kadar çok emek verdiniz. İşte emeğinizin karşılığını almak için bu sınav ilk adım. Bu sınavı bitirdikten sonra sizden istenen diğer adımlara daha rahat ilerleyeceksiniz. Bu yüzden ilk adım için hazır olun sevgili arkadaşlarım. Bugün ve yarın sınava girdiğinizde her şeyi unutmuş hissedebilirsiniz. Bu çok normal. Bunu Türkiye'de sınava girecek olan birçok öğrenci hissedecek. Ama endişelenmeyin. Soru kitapçıkları önünüze gelip o sayfaları çevirdikçe, soruları gördükçe ve soruları çözdükçe her şeyi hatırlayacaksınız. Çünkü siz bu sınava çok iyi hazırlandınız, elinizden geleni yaptınız ve bütün emeğinizin karşılığını alma zamanı. Büyük bir gurur ve özveriyle sınavınıza girebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi ikinci olarak prova amaçlı giren öğrencilerim. Şimdi hayali askerlik olan öğrencilerim, bu konu sizin için de önemli. Şimdi Milli Savunma Üniversitesi'nin ana teması hep YKS ile bağdaştırılır. Çünkü neden? Ortam. 12. sınıfların birçoğu ortamı teneffüs etmek için istiyorlar arkadaşlar. Sınav başlamadan en az bir saat önce lütfen sınava gireceğiniz yerde olun. Sonrasında etrafınızda baktığınız boş yapanlar var. Boş boş konuşanlar var. Sizin canınızı sıkıyor. Ağzı olan herkes konuşuyor arkadaşlar. Yavaşça onlardan uzaklaşın ve kendinize odaklanın arkadaşlar. Böyle derin derin nefes alın, havanın güzelliğini hissedin ve biraz sonra güzel bir şekilde bir başlangıç adımı yapacağım diye kendinize hatırlatın arkadaşlarım. Biraz da sizi hangi ortam bekliyor bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk önce yanınızda götürmeniz gereken şeyler kimliğiniz, sınav giriş belgeniz ve bir tane su götürün arkadaşlar. Suyun üzerindeki jelatini çıkartın. Çünkü suyun üzerindeki jelatini çıkarttırıyorlar sevgili arkadaşlarım. Sınava girişte kimliğinizi ve giriş belgelerinizi kontrol ettikten sonra üst araması yapıyorlar. Sonrasında sınıfınıza doğru yol alıyorsunuz. Sınıfınıza vardığınızda sınav görevlisi öğretmenleriniz size sıranızı gösterecek. Sıranızda sizin adınıza özel hazırlanmış bir optik olacak sevgili arkadaşlarım. Bu optiğin yanında da ÖSYM kalemleri veriyor biliyorsunuz. 2 kalem, bir silgi, bir kalem tıraş ve peçete oluyor. Şeker bazen oluyor, bazen olmuyor. Onunla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim. Ve kitapçıklarını size dağıtmaya başlanacak arkadaşlarım.
Öğretmenleriniz, sınav görevlisi öğretmenleriniz poşetlerinizi açabilirsiniz diyene kadar bunu açmayın. Size kodlama ile ilgili size komut verecekler. O zaman kodlamaya başlayın gerekli yerleri ve sınav başlamadan önce öğretmenleriniz sınav kurallarını size zaten okuyacaklar sevgili arkadaşlarım. Bir de önemli bir konu var. Bu kitapların üzerinde kare kodlar var arkadaşlar. Bu kare kodları öğretmenleriniz gelmeden önce hazırlamaya kendiniz çalışmayın. Çünkü bazen o kare kodları çıkartırken yırtabiliyorsunuz. Bu yüzden sınav görevlisi öğretmeninizin kare kodunuzu kitapçığınızdan çıkartıp kendi kitapçığına aktarmasını siz bekleyin arkadaşlar. Ki kare kodunuza herhangi bir zarar gelmesin. Öğretmenleriniz kitapçıkları kontrol edin diyene kadar kitapçıklarınızı kontrol etmeyin arkadaşlar. Ve sınıflarınızda birer dijital saat olacak arkadaşlarım. Öğretmenleriniz kitapçıklarınızı kontrol edin dedikten sonra lütfen kitap sayfa sayılarınıza dikkat edin. Herhangi bir eksiklik var mı yok mu bunu gözlemlemiş olun sevgili arkadaşlarım. Sonrasında öğretmenleriniz sınav başladı komutunu verecek. Bu sınav başladı komutunu aldığınızda önce gözlerinizi kapatın ve bu ilk adımı güzel bir şekilde atlatacağım. Ben çabaladım, ben emek verdim ve ÖSYM'nin soru tarzlarını görme zamanı geldi. Hayal askerlik olanlar da gözlerini kapatıp kendilerini üniformalarının üzerlerinde hayal etsinler sevgili arkadaşlarım. Sınav başladı komutu geldiğinde bir stres olursan böyle kalbini çok hızlı attığını hissedebilirsin. Derin derin nefes alabilirsin. Burada da nefes egzersizleriyle birazcık kendine es ver. Derin derin nefes al sevgili arkadaşım ve sonrasında çözmeye başla. Bu zamana kadar deneme sınavlarında hangi yöntemle çözüyorsan, hangi sırayla çözüyorsan, hangi kodlama yöntemini kullandıysan o yöntemle kullan. Sınavda kendine fantezi <laughs> arayıp yeni bir yöntem deneme sevgili arkadaşım. Kendine çok iyi bak. Sana güveniyorum. Çünkü elinden gelenin en iyisini yapacağını biliyorum. Kaygılanırsan da kendine hep şunu hatırlat. Heyecanlandığını hissettiğinde kendine şunu hatırlat. Bu sınava giren herkes şu an benimle aynı duyguyu yaşıyor. Bu sınavda başarılı olacaklar en çok bu kaygıyı iyi yönetebilenlerdir. Sevgili arkadaşlarım, belirsizlikler, neyle karşılaşacağımızı bilmemek insanları kaygılandırır. Bu çok normal. Önemli olan da bu kaygıyı yönetebilmektir. Senin bu kaygını yönetebileceğine inanıyorum. Çünkü neden? Sen çalıştın, emek verdin ve emeğinin karşılığını alma zamanı. Sana güveniyorum. Sen de kendine güven. Git ve bu işi başar. Yarın sınavdan çıkınca seni burada bekliyor olacağım. Kendine çok iyi bak. Başarılar. Hoşça kal.